Selamlar arkadaşlar. Bugün Bitcoin'in boğa piyasası desteği hakkında güncelleme yapacağız. Yani 20 haftalık SMA ve 21 haftalık EMA'yı tartışacağız. İçeriklerden memnun kalıyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve Telegram sohbet grubumuza katılmayı unutmayın. Risk bandı ve alış satış basamaklarını paylaştığım VIP grup için katılım formu aşağıda mevcut. Ayrıca bu videoda anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Başlayalım. Şu anda 20 haftalık SMA 43.915 dolarda, 21 haftalık EMA ise 44.362 dolarda. Bilmeyenler için söyleyeyim, değerler her hafta değişiyor. O yüzden böyle güncellemeler yapıyoruz. Boğa piyasası destek bandı önemli çünkü Bitcoin buranın üzerindeyken altcoin'lerin daha iyi performans gösterdiğini biliyoruz. Bu hafta bir kesişme gördük. 21 haftalık EMA 20 haftalık SMA'in üzerine çıktı. Gelin hep birlikte geçmişte böyle kesişmeler olduğunda ne yaşadığımıza bakalım. Güncel durumda yeşil çizgi kırmızı çizginin üzerine çıkıyor. Kasım'ın sonunda da bir kesişme görmüştük. Burada kırmızı çizgi yeşilin üzerine çıkmıştı. Bu durum pek iyi bir işaret değil. Aynı şekilde Nisan'da da bunu görmüştük. Kırmızı çizgi yeşil çizginin üzerine çıktığında bir düzeltme kaçınılmaz demek. Yazın zaten 3 ila 6 ay arasında piyasanın sakinleşmesini bekleme sebeplerimizden birisi de buydu. Bu durum her zaman kesin olacak diye bir şey yok ama çok yüksek ihtimalle olumsuz bir işaret. Mesela burada hafif bir geçiş olmuştu ama sonucunda hiçbir şey olmadı. Böyle kararlı bir şekilde arası açıldığında tamam, kötü bir şeyler olacak demek. Peki yeşil çizgi kırmızı çizginin üzerine çıktığında ne anlama geliyor diye sorarsanız hep birlikte bakalım. En son Ağustos ayında 21 haftalık EMA 20 haftalık SMA'in üzerine çıkmıştı. Bu kesişme sonrası fiyat bir hafta daha biraz yükseldi ama sonrasında önemli bir test gördük. Aynı şekilde burada da yeşil çizgi kırmızı çizginin üzerine çıkıyor ve birkaç hafta daha yükseliş görüyoruz. Sonrasında da yana gidiş geliyor. Şu anda Bitcoin yükselmesine rağmen 20 haftalık SMA'in düşme sebebi 20 hafta önceki değerler 50 bin 60 bin dolarlık değerler. Yani 20 hafta önceki değerlerden daha düşük değerde olduğumuzda 20 haftalık SMA'de düşmeye devam edecek. Bu arada 20 haftalık SMA çok değil, birkaç hafta sonra daha düşük değerleri hesaplamaya başlayacak. O sırada yine aynı değerlerde olursak 20 haftalık SMA'de yavaşça yükselmeye başlayacaktır. Böyle bir durumda da Eylül 2021'de yaptığımız gibi destek olarak tutunmak istiyoruz. Biraz daha yakından bakarsak haftalık mumlarda tam olarak boğa piyasası desteğine bir fitilimiz var. Bu şu anlama geliyor, buranın üzerinde kalmak isteyen boğalar var demek. Ayrıca bir tane de başarılı test gördük demek. Gönül isterdi ki Ağustos'ta olduğu gibi bu yükseliş birkaç hafta daha devam etsin ve test ondan sonra gelsin. Ama problem değil, her zaman istediğimizi alamayabiliriz. En azından başarılı bir test gördük.
Boğa piyasası desteğinin altına kırılmasını isteyen ayılar hala var. Altına kırılmayıp boğalar buraya tutunduğu sürece yeni bir all time high kaçınılmaz demek. Şimdilik başarılı bir testimiz var. Belirsizlik devam ediyor. Genelde bu test birkaç hafta sürüyor. Mesela Eylül'de 4 hafta sürmüştü. 2020 Ağustos'unda da aynı şekilde haftalarca sürmüştü. Ortalama 6 hafta test etmiştik. Yani bir haftalık testin kesin bir şekilde yeterli olduğunu düşünmeyin. Tabii ki de yeterli olabilir ama genelde bu testi birkaç hafta daha görüyoruz. O yüzden önümüzdeki haftalarda böyle testlere hazırlıklı olmanızı istiyorum. Kriptoları hangi seviyelerde alıp satacağınıza emin değilseniz lütfen ekranda çıkan videomu izleyin. Alış satış fırsatlarını VIP grupta çok daha profesyonel bir şekilde değerlendirmiş olursunuz. Telegram sohbet grubumuz açıklamalarda mevcut. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.